Akaryakıt istasyonlarında yanlış yakıt dolumu riski geliştirilen teknolojiler sayesinde neredeyse görünmüyor. Ama bu sistemler herkes tarafından da bilinmiyor. Biz de bu sistemlerin ne olduğunu, nasıl çalıştığını, neden olması gerektiğini sorduk. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Orkun Acar, Mepsan A Ş'de İş ve Ürün Geliştirme Direktörlüğü yapıyorum. Aynı şekilde M L B Şirketler Grubu'na bağlı yeni nesil enerji sistemleri üzerine çalışan NextMap markasında da yine direktörüyüm.
Yanlış dolum ne sıklıkla yapılıyor?
Yanlış dolum e, aslında günlük hayatımızda çok sık karşılaştığımız bir olay değil. Hani binlerce e, yakıt dolumundan e, belki birkaçını da görebildiğimiz bir unsur. Ama e, sonuçları bakımından, hani adetleri az olsa da sonuçları bakımından e, ciddi e, firmalar için geri dönüşü olan, zararları olan bir konu.
Bu sonuçları firmaları veya sizi nasıl etkileyebiliyor?
E, burada e, biliyorsunuz istasyonlarda birçok çeşit yakıt var ve tankerlerin de aynı şekilde yakıtı taşıyan birçok e, değişik e, göz dediğimiz bölümleri var. Aynı şekilde tankerlerin içerisinde temizlikten kalan su ve işte yabancı maddeler de aynı şekilde olabiliyor. Bazen rafinerilerden de gelebiliyor. E, istasyon dolumları sırasında tanker şoförleri biliyorsunuz bu yeraltı tanklarına e, bir hortum bağlayarak transferleri gerçekleştiriyor. Bu transferler sırasında e, bazen yanlış dolumlar yapılabiliyor. Örnek benzin tankına mazot aktarımı gibi. E, bu tür durumlarda e, hem e, dökülen yakıtın hem tankta mevcut bulunan yakıt özelliğini kaybediyor. Aynı şekilde e, bu yakıt eğer yanlış dolum anlaşılmadığı takdirde ise dispenserlardan müşterilerin araçlarına gidebiliyor. Tabii bunun sonucu e, hem dökülen yakıtların zayi olması hem de e, bu yakıtı, karışık yakıtı alan müşterilerin de araçlarına verilen zararlar oluşturuyor.
Peki bunu önlemek için ne tür ürünler kullanılıyor?
Bugüne kadar e, çeşitli yöntemler uygulanan e, ama çok pratikte uygulanamayan yöntemler var. Biz Mepsan olarak e, bundan yaklaşık dört yıl önce Smart Elbow e, ismini verdiğimiz ürünümüzü geliştirdik. Bu ürünü e, Konya'da bulunan e, yüzü aşkın mühendisi olan Mepsan Ar-Ge merkezinde yaptık. Ve e, bu ürünle e, hem tankerden gelen yakıtın kalitesini ve cinsini algılayabiliyoruz, hem de bu cihazda takıldığı yakıt dolumu yapılan e, bu bir dirsek şeklinde, standart dolum dirseği şeklinde E, dolum dirseğin takıldığı e, tankı tanıyabiliyoruz. Bu sayede e, herhangi bir e, yanlış dolum ya da kalitesiz yakıt dolumu sırasında daha dolum gerçekleşmeden dolumu engelleyebiliyoruz.
Peki araç tarafında, e, nasıl ürünleriniz var ve istasyonlara bu anlamda nasıl bir hizmet veriyorsunuz?
Araç tarafında akıllı tabanca dediğimiz aracın içindeki yakıtı o an tanıyan, kendi transfer ettiği yakıtı tanımlayarak herhangi bir hatalı dolum sırasında yakıtı, yakıt dolumunu engelleyen sistemlerimiz var. Bu sistemler pilli çalışan, şu anda geliştirme aşamasında olan bir sistemimiz. Ve e, bununla alakalı da iki tane uluslararası patente sahibiz. Aynı şekilde Smart Elbow e, tank tarafında da çalışan cihazımızda beş adet e, uluslararası patentimiz var. E, bu cihazlar e, ana mantık bakımından standart alışık olduğumuz tabanca dediğimiz ekipmanla aynı ağırlıkta, e, aynı görselde, aynı kullanıma sahip. E, tabancanın önünde bulunan sensör e, yakıtın cinsini tanımlayarak dolum yaptığı e, tankın içindeki yakıtı tanımlıyor ve herhangi bir e, yanlış dolum e, sırasında e, keserek müşteriye bu e, yakıt transferini engelliyor.
Peki istasyonlar bu sistemleri kullanıyorlar mı?
Tabii sistemler teknolojinin ilerlemesiyle beraber artık sensör teknolojileri, elektronik teknolojilerinin gelişmesiyle beraber e, yeni aslında e, son e, on yılda hani oluşan sistemler. Genel manada e, çoğu istasyon bu sistemleri kullanmıyor. Ancak şöyle bir gerçek var. Günümüzde rekabet artıyor, e, karlılıklar gün geçtikçe düşüyor. Ve aynı şekilde bu rekabetle beraber de firmaların imajları, istasyonların adları ve imajları çok önemli hale geliyor. E, bu noktada bu tür sistemler aslında size bir sigorta olarak hizmet ediyor. Bu sigorta hem sizin e, tankerdeki ya da tanktaki yakıtınızı koruyor, paranızı koruyor, hem de aslında imajınızı koruyan sigortalar. E, şöyle ki e, herhangi bir arabaya e, yanlış dolum yaptığınız zaman tadilatı, tamiratından da öte müşterinin size karşı bir güveni de aynı şekilde kılabiliyor ya da yanlış, kötü bir reklam aslında olmuş oluyor. E, biz bu sistemleri sizin müşterilerinizi, sizin ticaretinizi e, koruyan bir çeşit size yardımcı olan sigorta olarak görüyoruz ve
Peki şu anda ku-, istasyonlarda kullanılan araç tarafında araç tanıma sistemi de bu sizin anlattığınız sistemlerle pekişiyor mu? Nasıl bir farkı var?
araç tanıma sistemleri de aynı şekilde hatalı, yanlış dolumu engelleyen araç tarafında bir sistem. E, o da tanımlı olan aracın e, yakıtı ve o anda aldığı yakıtın cinsiyle karşılaştırıyor aslında e, dolum öncesinde. Araç tanıma sistemleri filolar, şirketlerin araçları için daha çok Türkiye'de kullanılıyor ve burada bu sorunu ortadan kaldırıyor. Ancak daha büyük bir kesim bu tür sistemler olmadan Araçlarını aslında dolduruyor. E, bu noktada bazı önlemler almak gerekiyor. Bu da bu yanlış dolum sistemleri aslında burada gündeme geliyor.
Ayrıca araç sahibi yakıt türünü söylemese bile araçların deposuna yerleştirilen etiket sayesinde akaryakıt satış görevlisi bu etikete bakarak yakıt türüne göre dolum yapabiliyor.